Sevgili meslektaşlarım, Türkiye Adalet Akademisi Uzaktan Eğitim Merkezi tarafından yayımlanan bu video vesilesiyle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bildiğiniz üzere ceza muhakemesinde milletvekilleri, yabancı diplomatlar, memurlar, kamu görevlileri, hakim ve cumhuriyet savcıları, noterler, YÖK kanununa tabi kişiler yaptıkları görevin gereği olarak bazı özel soruşturma usul ve kurallarına bağlıdır. Sayılan görevliler bakımından herhangi bir suç iddiası gündeme geldiğinde genel usulden ayrılmamızı gerektiren bazı özellikler bulunur. Bugünkü anlatımımızda avukatların görev suçlarına ilişkin iddialar bakımından uygulanması gereken soruşturma usulüne değineceğiz. Anlatım kapsamında avukatların görev suçlarının ne şekilde tanımlanması gerektiği üzerinde duracağız. Devamında avukatların görevinden doğan suçlamalara ilişkin olarak soruşturmayı yürütecek olan Cumhuriyet Savcısının perspektifiyle yapılması gereken sıralı işlemler ve dikkat edilmesi gereken kilit noktalardan bahsedeceğiz. bin yüz otuz altı sayılı Avukatlık Kanunu, avukatlara yönelen görev suçu iddialarına yönelik olarak farklı bir usul öngörmüştür. Böylece kanun, bağımsız ve özgür olarak savunma görevini icra eden avukatların bir suç isnadıyla karşılaştıklarında şüpheli ve sanık sıfatı alması sürecini zorlaştırmıştır. Avukatların asılsız ve temelsiz iddialar karşısında şüpheli veya sanık olmasını zorlaştırmak suretiyle avukatın savunmaya dair teminatları güçlendirilmiştir. Avukat hakkında görev suçu iddiaları bakımından yapılması gereken sıralı işlemleri temel aldığımızda usul işlemlerini evreler halinde sıralayabiliriz. Buna göre ilk müracaat yani ön inceleme işlemleri, soruşturma izni fezlekesi, soruşturma izni verilmesi halinde soruşturma yapılması, kovuşturma izni fezlekesi, iddianame tanzimi, son soruşturmanın açılmasına dair karar, kovuşturma, yargılama evresi, avukat hakkında yapılan işlemlerin başlıca basamakları olarak sayılabilir. Peki avukatın görev suçları nelerdir? Soruyu Avukatlık Kanunu elli sekizinci maddeye göre yanıtlarsak üç kapsamda eylem görev suçu tanımına girmektedir. Birincisi, avukatın görevinden doğan eylemlerdir. Avukatlık Kanunu'nun birinci maddesine göre avukatlık kamu hizmeti ve serbest bir meslektir. Avukat, yargının kurucu unsurlarından olan bağımsız savunmayı serbestçe temsil eder. Aynı kanunun elli yedinci maddesine göre görev sırasında veya yaptığı görevden dolayı avukata karşı işlenen suçlar hakkında bu suçların hakimlere karşı işlenmesine ilişkin hükümler uygulanır.
Türk Ceza Kanunu'nun altıncı maddesinin birinci fıkrasının D bendine göre yargı görevi yapan deyiminden yüksek mahkemeler, adli ve idari mahkemeler, üye ve hakimleri ile Cumhuriyet Savcısı ve avukatlar anlaşılır. Tüm bu hükümler bir arada değerlendirildiğinde ceza hukuku uygulamasında avukatlar gerek işledikleri iddia edilen suçlar, gerek kendisine karşı işlenen suçlar yönünden kamu görevlisi sayılırlar. Bu bağlamda kamu görevlisi sıfatını haiz olanlara özgü olan suçlar avukat tarafından da işlenebilir. Örneğin görevi kötüye kullanma, ihmal, rüşvet, zimmet, irtikap, kamu görevlisinin görevi gereği düzenlemeye yetkili olduğu resmi belgenin düzenlenmesinde sahtecilik gibi özgü suçlar avukat tarafından da işlenebilir. Ancak kamu görevlisi tarafından işlenebilecek bu özgü suçlarla birlikte avukatın avukatlık kanununda açıkça düzenlenen suçlar bakımından da faillik sıfatı olabilir. İşte avukatın görev tanımı ve vekalet yetkisi dahilinde işlediği bu suçlar avukatın görevinden doğan eylemler olduğundan görev suçu tanımına dahildir. İkincisi, avukatın Türkiye Barolar Birliği ya da baroların organlarındaki görevlerinden doğan eylemleridir. Avukatın T B B veya bir il barosunun yöneticiliği, disiplin kurulu üyeliği veya genel kuruldaki bir eylemi bu kapsamda görev suçu tanımında kabul edilir. Üçüncüsü, avukatın görevi sırasında işlediği eylemlerdir. dört bin dört yüz seksen üç sayılı Memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanuna göre memur ve kamu görevlileri bakımından görev suçu kapsamı dardır. Bu görevlilerin sadece görevleri nedeniyle işledikleri eylemler soruşturma iznine tabidir. Oysa avukatlar bakımından sadece görevinden doğan eylemler değil, görevleri sırasında işledikleri eylemler de görev suçu kapsamındadır ve özel soruşturma usulüne tabidir. Söz gelimi avukatın duruşma, keşif, haciz, delil tespiti gibi görev faaliyetleri sırasında işledikleri kasten yaralama, hakaret, tehdit gibi suçlar özünde özgü suç olmamalarına rağmen görev sırasında işlenirlerse görev suçu kapsamında mütalaa edilir ve soruşturma iznine tabi hale gelir. Kamu avukatları bakımından ise ikili bir ayrım yapmak gerekir. Kamu avukatlarının avukatlık göreviyle ilgili suçları bakımından avukatlık kanunu hükümleri gereğince özel soruşturma usulleri uygulanırken kurumdaki idari görevleriyle ilgili olarak suçlar bakımından dört bin dört yüz seksen üç sayılı kanun hükümleri gereğince özel soruşturma usulü uygulanır. Örneğin avukatın kamu kurumu ile vekalet ilişkisine dayalı duruşmadaki bir eylemi nedeniyle avukatlık kanununa göre soruşturma yapılacakken avukatın ilgili kamu kurumunda satın alma memurluğu gibi yan idari görevi nedeniyle gerçekleşen bir eylemi nedeniyle memur gibi değerlendirilerek dört bin dört yüz seksen üç sayılı kanun hükümleri uygulanacaktır. Avukatlar bakımından görev suçu kapsamında değerlendirilmesine rağmen bir kısım kanunlarda bulunan özel hükümler gereği genel hükümlere göre soruşturulması gereken, yani soruşturma ve kovuşturma iznine tabi olmayan istisna suçlara da değinmek gerekir. Buna göre Avukatlık Kanunu'nun altmış birinci maddesine göre Ağır Ceza Mahkemesi'nin görev alanına giren bir suçtan dolayı suçüstü halinde soruşturma genel hükümlere göre yapılır. Ancak bu durumda hatırdan uzak tutulmamalıdır ki ağır cezalık suçüstü hallerde görev suçu kapsamında kovuşturma genel hükümlere göre değil, yine avukatlık kanunu hükümlerine göre yapılmalıdır. Söz konusu hüküm sadece soruşturmanın genel hükümlere göre yapılacağını düzenlemekte, kovuşturma izni ve devamındaki özel usule bir istisna getirmemektedir. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz altmış birinci maddesinin sekizinci fıkrasına göre Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz iki, üç yüz dokuz, üç yüz on bir, üç yüz on iki, üç yüz on üç, üç yüz on dört, üç yüz on beş ve üç yüz on altıncı maddelerinde düzenlenen suçlar hakkında görev sırasında veya görevinden dolayı işlenmiş olsa bile Cumhuriyet savcılarınca doğrudan soruşturma yapılır. Sayılı anayasal içerikli suçlar bakımından görev suçu olsa bile avukatlık kanununun uygulama alanı yoktur. İcra ve İflas Kanunu'nun üç yüz elli yedinci maddesi kapsamındaki yükümlülükleri yerine getirmemekten kaynaklı suçlar, beş bin sekiz yüz on altı sayılı Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkında kanun hükümlerine muhalefetten kaynaklanan suçlar, dört bin dört yüz seksen üç sayılı kanunun on beşinci maddesinin birinci fıkrası uyarınca kamu görevlileri aleyhinde kasten suç uyduranlar hakkında soruşturmalar görev suçu kapsamında kalsa dahi genel hükümlere göre gerçekleştirilir. Avukatın görevinden doğmayan ve görev sırasında işlemediği diğer suçlarsa zaten kişisel suçlardır. Örneğin avukatın trafik kazasında bir kişinin yaralanmasına sebebiyet vermesi, tefecilik yaptığına dair iddia gibi haller kişisel suç olarak değerlendirilir ve genel hükümlere göre soruşturulur. Bu suçların soruşturması ve kovuşturması herhangi bir farklı özellik arz etmez. Bir avukata isnat edilen suçlama bakımından Cumhuriyet Savcısının ilk odak noktası suçun bir görev suçu mu yoksa kişisel suç mu olduğunu doğru olarak teşhis etmektir. Bu teşhisten sonra iddianın görev suçu kapsamında kaldığı tespit edilirse avukatlık kanununun öngördüğü soruşturma usulü uygulanır. Şimdi soruşturmanın hangi sıralı işlemlerle yürütülmesi gerektiğini aktaralım.
Avukat hakkında yapılan yakınmanın kişisel suç kapsamında kaldığı değerlendirilirse soruşturma defterine, görev suçu kapsamında kaldığı değerlendirilirse bakanlık muhabere defterine kaydı yapılır. Görev suçuna ilişkin bir yakınma sehven soruşturma defterine kaydedilirse ve soruşturma izni verilmezse kaydın normal yolla kapatılması ve kaydı kapatacak bir karar yazma olanağı yoktur. Bu yüzden ilk müracaat üzerine yapılan ön inceleme muhakkak bakanlık muhabere defterine havale edilmeli ve işlemler bu numara üzerinden yapılmalıdır. Avukatla birlikte şikayet edilen diğer şahıslar hakkında yakınma ise ayrı bir soruşturma numarasına kaydedilir. Avukat olmayan şahıslar hakkında avukatlık kanunu hükümleri uygulanmaz. Bakanlık muhabere defterine kayıttan sonra sırasıyla müştekinin ifadesi tespit olunur. Avukatın şikayet konusuna ilişkin vekaletnamesinin onaylı sureti avukat, şikayetçi veya ilgili noterden temin edilir. Avukatın suç tarihinde avukatlık durumunun, tam kimliğinin ve sicil numarasının tespiti için bağlı bulunduğu baro başkanlığından görev belgesi alınır. Avukatın bu aşamada şüpheli sıfatı yoktur. Bu nedenle savunması alınamaz veya ona şüpheli konumuna düşürecek koruma tedbiri gibi herhangi bir adli işlem de yapılamaz. Ne var ki avukatın kendi isteğiyle açıklama yapmak ve dosyaya belge ibraz etmek istemesi halinde beyanda bulunan sıfatıyla bu işlemleri yapabilmesi mümkündür. Bundan hareketle avukata şikayet konusu bildirilerek istediği takdirde açıklama yapabileceği ve dosyaya belge sunabileceğine dair açıklamalı bir bildirimde bulunulur. Avukat açıklamada bulunursa yazılı beyanı dosyaya eklenir. Yapmak istemezse açıklama yapmaya zorlanamaz, şikayete konu hakkındaki iddiaları açıklığa kavuşturulması beklenen belge ve bilgiler temin edilir. dört bin dört yüz seksen üç sayılı kanun kapsamında yapılan soruşturmalarda şikayet üzerine yalnız delil kaybına konu olabilecek ivedi işlemler yapılıp evrak soruşturma izni için ilgili idari birime gönderilirken avukatlık kanununa göre yapılan ön inceleme sırasında iddiaları açıklığa kavuşturması beklenen araştırmaların yapılmasına engel yoktur. Önemli belirtmek gerekir ki ön inceleme sonunda Cumhuriyet Savcısının kovuşturmaya yer olmadığına veya soruşturmaya yer olmadığına veya işlemden kaldırmaya dair bir karar verme olanağı yoktur. Kanunun açık anlatımı karşısında savcılık her halde fezleke düzenleyip durumu bakanlık makamına bildirmek mecburiyetindedir. Tüm ön inceleme işlemleri tamamlandıktan sonra Adalet Bakanlığı Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'nün on üç nolu genelgesinde tarif edildiği şekilde adı geçen genel müdürlüğe hitaben savcılık tarafından fezleke düzenlenir. Fezleke iddia konusu varsa avukatın açıklaması, Toplanan belgeler, avukatın vekalet ve görev durumuna dair bilgiler fezlekede özetlenir. Yalın ve gereken detaydaki açıklamalardan sonra ilgili avukat hakkında soruşturma izni verilip verilmemesi yolunda açık görüş fezlekenin sonuç ve mütalaa kısmında mutlaka bildirilmelidir. Ayrıca inceleme evrakının dizi pusulasına bağlanmak suretiyle fezleke ile birlikte gönderilmesi şarttır. Bu fezleke üzerine bakanlık makamı ya soruşturma izni verilmesine ya da soruşturma izni verilmemesine dair bir karar verir. Soruşturma izni verilmemesine dair karar işlemden kaldırma mahiyetinde bir karardır. Bu karara müşteki idari yargı yoluna başvurabilir. İlk derece savcısı bakımından karara karşı gidilebilecek herhangi bir kanun yolu yoktur. İşlemden kaldırma kararı üzerine ilk derece savcısının kovuşturmaya yer olmadığına dair bir karar vermesine de gerek yoktur. Çünkü zaten evrak bakanlık muhabere numarası üzerinden işlem gördüğünden kapatılması gereken açık bir soruşturma kaydı bulunmamaktadır. Soruşturma izni verilmesine dair karar bakanlık tarafından suçun işlendiği yer Cumhuriyet Savcılığına gönderilir. Cumhuriyet Savcısı bu kararı derhal havale edip soruşturma defterine kaydetmelidir. Bundan böyle işlemler muhabere üzerinden değil, soruşturma defteri üzerinden gerçekleşecektir. Bu aşamada savcılık genel hükümlere göre yürütülen soruşturmalardan tamamıyla farksız olarak maddi gerçeğe ulaşmak için gereken soruşturmayı yapacaktır. Yani avukata şüpheli sıfatını verecek, tanık beyanlarını tespit edecek, toplanması gereken tüm delilleri toplayacak, yasal şartları oluşan ve gerekli gördüğü tüm koruma tedbirlerini işletebilecektir. Artık soruşturma izni alındığından şüpheli üzerinde gözaltı, tutuklama, adli kontrol, arama, el koyma gibi tüm koruma tedbirleri uygulanabilir. Ne var ki bu aşamada dahi avukat görev suçu soruşturmalarında bazı konularda genel hükümlerden ayrılmayı gerektirir istisnai durumlar bulunmaktadır. C M K'nın yüz otuzuncu, Avukatlık Kanunu'nun elli sekizinci maddeleri ve bahse konu on üç sayılı genelgede açıklandığı üzere avukatlara ait büro ve konutların mahkeme kararıyla ve kararda belirtilen olayla ilgili olarak yapılabilen aramaların Cumhuriyet Savcısı denetiminde baro başkanı veya onun temsil veya onu temsil eden bir avukatın katılımının sağlanması suretiyle gerçekleştirilmesi gerekir. Yani genel aramadan farklı olarak aramanın mutlaka hakim veya mahkeme kararına bağlanması, aramaya Cumhuriyet Savcısının katılımı ve baro başkanının özel arama tanıklığına dair üç ek güvence söz konusudur.
Bir diğer genelden ayrıldığımız noktaysa avukata yapılan tebligatın usulüne ilişkindir. on üç sayılı genelgeye göre yedi bin iki yüz bir sayılı Tebligat Kanunu uyarınca yasal süre içinde gelmediği ya da savunmasını yapmadığı takdirde bu hakkından vazgeçmiş sayılacağı meşruatını içeren davetiye avukata tebliğ edilir. Avukat geldiği takdirde C M K'nın yüz kırk yedinci maddesinde gösterilen usule göre şüpheli sıfatıyla savunması alınır. Gelmediği takdirde meşruat gereğince savunma yapmaktan vazgeçmiş sayılır. Bu nedenle avukat hakkında zorla getirme müzekkeresi veya yakalama emri düzenlenmemesi gerekir. Avukatın hukuki durumu diğer maddi delillere göre değerlendirilir. Soruşturma sonunda suçun işlendiği yer Cumhuriyet Savcılığı tarafından evrak, iddianame veya kovuşturmaya yer olmadığına dair karara bağlanmaz. Savcılık, avukat, Avukatlık Kanunu'nun elli dokuzuncu maddesi uyarınca dosya Adalet Bakanlığı Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'ne tevdi olunur. Savcılık bir kez daha fezleke düzenler. Bu defa kovuşturma izni verilip verilmeme konusunda mütalasını da açıkça belirtir. Fezlekeye tüm soruşturma evrakı dizi pusulasına bağlanarak eklenir. Bilinmelidir ki gerek soruşturma gerek kovuşturma iznine ilişkin fezlekeler bağlı bulunulan Cumhuriyet Başsavcılığı aracı kılınılarak bakanlık makamına gönderilir. Fezleke üzerine bakanlık makamı ya kovuşturma izni verilmesine ya da kovuşturma izni verilmemesine dair karar verir. Kovuşturma izni verilmemesine dair karar işlemden kaldırma mahiyetinde bir karardır. Bu karara karşı müşteki idari yargı yoluna başvurabilir. İlk derece savcısı bakımından karara karşı gidilebilecek herhangi bir kanun yolu yoktur. İşlemden kaldırma kararı üzerine ilk derece savcısının kovuşturmaya yer olmadığına dair bir karar vermesine de gerek yoktur. Çünkü soruşturma evrakı bakanlığa hitaben yazılan fezleke ile kapalı kayıt durumuna gelmiştir. Kovuşturma izni verildikten sonra dosya bakanlık makamı tarafından bu defa suçun işlendiği yer savcılığına gönderilmez. elli dokuzuncu madde uyarınca suçun işlendiği yer Ağır Ceza Mahkemesi'ne en yakın bulunan Ağır Ceza Mahkemesi Cumhuriyet Savcılığına gönderilir. Bu Cumhuriyet Savcısı beş gün içinde iddianamesini düzenleyerek dosyayı son soruşturmanın açılmasına veya açılmamasına karar verilmek üzere Ağır Ceza Mahkemesi'ne verir.
Konunun somutlaştırılması bakımından örnek verirsek, Ankara merkezde işlenmiş bir suçun ön incelemesi, soruşturma izninin istenmesi, izin verildikten sonra soruşturmanın yapılması, kovuşturma iznine dair fezlekenin düzenlenmesi, suçun işlendiği yer olan Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca yerine getirilir. Ancak kovuşturma izni veren bakanlık bu defa dosyayı suçun işlendiği yer savcılığına değil, onun bağlı bulunduğu Ağır Ceza Mahkemesi'ne en yakın Ağır Ceza Mahkemesi Cumhuriyet Savcılığı olan Ankara Batı Cumhuriyet Başsavcılığına gönderir. Ankara Batı Cumhuriyet Başsavcılığı ise herhangi bir ek araştırma yapmadan dosyanın kendisine ulaştığı tarihten itibaren C M K'nın yüz yetmişinci maddesine uygun şekilde iddianame düzenlemek zorundadır. Bu iddianameyi Ankara Batı Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderir. En yakın Ağır Ceza Mahkemesi'nin yapacağı değerlendirme son soruşturmanın açılmasına veya açılmasına yer olmadığına karar vermekle sınırlı bir değerlendirmedir. İddianamenin bir örneği Ceza Muhakemeleri Usulü Kanunu'nun hükümleri uyarınca hakkında kovuşturma yapılan avukata tebliğ olunur. Bu tebliğ üzerine avukat kanunda yazılı süre içinde bazı delillerin toplanmasını ister veya kabule değer bir istemde bulunursa bu husus nazara alınır, gerekirse soruşturma başkan tarafından derinleştirilir. Duruşmasız ilerleyen bu süreç sonunda Ağır Ceza Mahkemesi tarafından son soruşturmanın açılmasına yer olmadığına karar verilirse bu karara karşı Cumhuriyet Savcısı tarafından itiraz olunabilir. Avukatlık Kanunu'nun altmışıncı maddesinin ikinci fıkrasına göre bu itiraz suçun işlendiği yer Ağır Ceza Mahkemesi hariç olmak üzere itiraz edilen kararı veren mahkemeye en yakın Ağır Ceza Mahkemesi'nde incelenir. Yani somut örneğimiz üzerinden devam edersek Ankara Batı Ağır Ceza Mahkemesi tarafından verilen son soruşturmanın açılmasına yer olmadığına dair kararın itirazı suçun işlendiği yer olan Ankara Ağır Ceza Mahkemesi tarafından değil, suçun işlendiği yer hariç en yakın Ağır Ceza Mahkemesi olan Kırıkkale Ağır Ceza Mahkemesi'nce değerlendirilir. Kırıkkale Ağır Ceza Mahkemesi'nin itirazı üzerine vereceği karar kesindir. Suçun işlendiği yer Ağır Ceza Mahkemesi'ne en yakın Ağır Ceza Mahkemesi'nce son soruşturmanın açılmasına karar verilen avukatların duruşmaları suçun işlendiği yer Ağır Ceza Mahkemesi'nde yapılır. Yani somut örneğimize göre Ankara Batı Ağır Ceza Mahkemesi tarafından son soruşturmanın açılmasına karar verilirse dosya resen suçun işlendiği yer olan Ankara Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilir. Bu mahkeme tarafından dosya esasa kaydedilir ve yargılama süreci başlatılır.
Anlaşılacağı üzere avukatların görev suçlarında yargılama suç tipine veya cezanın üst sınırına bakılmaksızın her halükarda Ağır Ceza Mahkemesi tarafından yapılır. Mahkeme tarafından durumun gecikmeksizin avukatın bağlı bulunduğu baro başkanlığına bildirilmesi zorunluluğunu da hatırlatalım. Değerli meslektaşlarım, sunumdaki tüm anlatımımızı özetleyen avukat suçlarında sıralı işlemleri gösteren şema şu an ekrandadır. Bu videoyu durdurup şemayı inceleyebilirsiniz. Böylece sunumun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Hepinize saygı ve sevgilerimi arz ederim.